Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Son 2 haftadır video <laughs> atamıyorum. Bunun için öncelikle özür dilerim. Düzenli olarak video atacağımı söylememin ardından böyle bir şey yapmam biraz nahoş oldu. Ama fırsatım olmadı çünkü şehir dışındaydım. Ajandam zaten memleketimdeydi, ailemin evindeydi. Yani özetle fırsatım olmadı. Geriye dönük olan sayfaları böyle hatıra günlüğü gibi doldurmaya çalıştım. Onları da bitirdikten sonra sizlerle paylaşırım. Ağustos bittikten sonra, yani gelecek haftadan sonra Ağustos'a şöyle genel bir bakarız diye düşünüyorum. Bu haftanın haftalık planında Mia Kit diyeceğim arkadaşlar ama kit değildi. Neydi? Sticker postasından. Evet. Sticker postasından gelen ya da ben bunu satın aldığımda gelen. Tam emin değilim. Etiketlerden kullanacağım. Alışveriş temalı bunun tamamı. Bu haftada malum maaş haftası <laughs> olduğu için bol bol alışveriş yapmıştım. Evimi de yeni kuruyorum biliyorsunuz. Onunla alakalı alışverişler yaptım. O yüzden bu iyi olur diye düşündüm. Bu renk paleti böyle çok hoş esasında. Tam Eylül için uygun ama bir kararsız kaldım Eylül'de mi kullansam diye. Sonra bu hafta için <laughs> karar kıldım. Sonbahar tonlarında böyle hafif maviler de var arasında. Onlarla uyumlu olan benim şu anda kapalı olan <laughs> ya da eski etiket dükkanım diyeyim. Dan olan bayraklarım var. Renkleri uyumlu olanlar. Onları aldım. Bunun yanı sıra yine derle topla çalkala neşeli kağıtlardan, yani etiket dükkanının adı. Kedi etiketleri, sinema etiketi ve bazı fiyonklu bordürlerden aldım. Bant olarak şu maviyi kullanmayı düşünüyorum. Alt tarafa uyumlu olur. Ay, biraz rüzgar var. İnşallah geçen seferki gibi uğultudan bayağı kötü sesler <laughs> çıkmaz. Mikrofonu diğer tarafa aldım ama bakalım, kontrol edeceğim bu sefer editlerken. Şu etiketi dediğim gibi kullanmayı düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Çok fazla uzattım sanırım. İlk başta yine Mia'nın etiketlerinden folyolu bunun tamamı. Birkaç tanesini kullandım. Buradan hangisini kullanacaktım ben? Şu. Follow your heart, it knows the way diyor. Bunu şu kısma yapıştırarak başlıyorum. Çok yoğun 2 hafta geçirdim. Alt tarafına mavi bir şey koysam mı acaba? Koyabilirim. Şöyle koyayım. Tam bastırmayayım. Şu kutucuğu böyle kod veya o haftayla uyumlu olan bir etiketle doldurmaya çalışıyorum. Haftalık yapılacaklar listem genellikle boş kalıyor. Günlük yapılacakları doldurduğum için. Bandımı hemen çekeyim. Renk paletini oluşturayım ki geri kalan kısımları halletmek benim için kolay olsun. Unuttum ben onu tamamen. Ablam bana hediye etti. Post-it'te değil de küçük renkli kağıtlar kare şeklinde kesilmiş. Kaç santim? Bunu videoda ölçememiştim. 6 santim 6 santim kareler zaten. Yeşil ve mavi olanını kullanacağım.
Kapı çalıyor, hemen geliyorum. Evet, alışverişten <laughs> bahsetmenin üzerine perde satın almıştım arkadaşlar. Onlar gelmiş. Onları aldım. Açmadım tabii. Video bitsin, ondan sonra keyiflice açıp bir kumaşına bakacağım. Bu ince en uygun olan perdelerden aldım. Pahalı şeyler almadım. Zaten tül perdede o desen hoşuma gidiyor. İnşallah uzun zaman keyifle kullanırım. Tamam, bu ikisini... Ah, dizim çarptı. Bu ikisini böyle yapıştırayım. Bu arada bu çift taraflı bant arkadaşlar. Hangi siteden aldığımı hatırlamıyorum ama 26 lira mı 27 lira mı ne, öyle bir şeye satın aldım. 8 metre. Zarf bandı olarak geçiyor. İki tarafı da aynı, niye çeviriyorsan? <laughs> Hala kardeşimin taksini kullanıyorum. Son sıralarda videolarımı izlemediğini böylelikle anlamış oldum. Çünkü bununla alakalı hiçbir serzenişte bulunmadı. Yorum da yapmadı. Demek ki bu sıralar videolarımı izlemiyor. Gerçi çok yoğun çalışıyor. Kıyamam. Dekorasyon kısmıyla mı başlasam? Neyse, karışık gideyim. Mavi kalemi mi yoksa siyah kalemi mi kullanayım? Kararsız kaldım. Bu Lamy'nin pilot kalem değil de tükenmez kalem de değil. Neydi bunun adı? Roller ball olarak geçiyordu galiba. Kalemi. Mürekkebi gayet güzel. Lamy'nin kendi mürekkebini kullanıyorum. İmza mürekkebi. Okulda şey için kullanıyorum bunu. Defter doldurmak ve imza atmak için. Şimdi şuradan gün gün ilerleyeyim. Daha sonra da bu etiketlerden yapıştırayım. Tamam, öyle yapalım. Pazartesi günü bir sürü ödeme vardı zaten. Onları bir işaretleyeyim yeşille. Ama hangi yeşil? Şu yeşil daha iyi olacak sanki. Bu yeşil açık kalıyor. En arkaya koyayım. Rüzgar da olunca sürekli üstüne ağır bir şeyler koymaya <laughs> çalışıyorum. Ödemeleri buraya yazarım. Daha sonra annemle özel bir alışverişe çıktık. Güzel şeyler aldık. Çok şükür. Takvimin son haftasını <laughs> harcadım şu anda.
Salı günü tekrardan aile dostlarıyla görüşmeler. Bu yaz benim böyle geçti. Tek başıma tatil yapmadım arkadaşlar. Tek başıma hiçbir yere de gitmedim esasında. Sadece tatil de değil. Keyifliydi ama. Ailemle doya doya vakit <laughs> geçirdim bu yaz. Ayın 17'sinde Netflix'ten izlediğim dizinin yeni bölümü geliyor. Henüz izleyemedim ama bu arada bugün cuma. Onun için de işaretleme yapacağım. Çarşamba günü tekrardan bir alışveriş faslımız var. Salı günü benim biraz rahatsızdım. Midem falan kötüydü. Gündüz komple yattım zaten. Şuradan şuradan ne alayım demiştim ben burası için. Şu alışveriş çantalarını. Ve telefonumun ekranı bu 2 ay önce Nisan'da falan oldu galiba. Şeyi şu şekilde göstereyim. Şu kısmın koruması, kamera topluyor mu bilmiyorum ama yakınlaştırırsam, ay beni de gördünüz, pardon. Şu kısmın kendisinden koruması vardı zaten ilk geldiği zaman. Şöyle şuradan belli oluyor. O koruma zaman içinde şu yanlardan hava almaya başladı. Bunu değiştirmem lazım ama bulunduğum şehirde yok. İletişime geçmeye çalıştığımda da şey yapamadım. Net bir adres bulamadım. En yakın İzmir'de varmış. Bu Nazilli'deki Samsung bayisine sorduğumda oradaki görevli kişinin de aynı telefondan varmış ve aynı sıkıntısı varmış. Fabrikasyon hatası olduğu için şey dedi. Gittiğiniz zaman direkt olarak ücretsiz değiştiriyorlar dedi. Ona çok sevindim. Ama bu arada telefonun arkasına etiket yapıştırdım. Bu etiketi göstermiştim ben size hatta paket açılımında. Geri kalan parçaları da bilgisayara yapıştırdım. Kardeşim bilgisayarını komple bana verdi. Çarşamba günü onun formatını da yaptırdım, attırdım diyeyim. Burada da yeşil gözlük de varmış. Yeşil alayım. Birkaç sıkıntısı da varmış. Sadece format değil. Onun haricinde halledilmesi gereken, düzgün olarak kullanılması için onları da yaptırdım derken o gün içinde bitmedi. 3 saat falan sürdü. Biz annemle bayağı bir sıcaklamış olduğumuz için geri döndük artık. Geçersek bir sonraki güne. Perşembeye. Netlik gitmiş. İnşallah biraz önce netlik kötüyken doldurmamışımdır <laughs> diğer kısımları. Perşembe günü balkon yapıldı. Ailemin evine fiber kablo çekildi. Şimdiye kadar niye çekilmemişti bilmiyorum ama bayağı bir sıkıntı. Şu anda arka balkondayım ben. Ön balkonun şeyi ne deniyor ona? Bu camla kapatılıyor ya. Onda bazı sıkıntılar varmış. Boşluk yerler varmış galiba. Onu düzeltmeye geldiler.
Ay şuraya kesinlikle cüzdan veya para koyayım. Para yeşil ya. Parayı koyayım. Bizim paramız yeşil değil. Bizim yeşil paramız var mı? 200 lira kaç? 200 lira kaç para diyecektim. 200 lira hangi renk? Bir dakika. Bunu perşembe sabahına koyacağım. Size bomba bir şey anlatacağım. Ops, etiketler gidiyor. Cüzdan vardı şurada. Cüzdanı buraya koyayım. Nerede? Biraz önce gördüm. Şu an göremiyorum. Ha, gördüm. Elimin altındaymış. Şimdi bunu da perşembe <laughs> sabahına yapıştıracağım. Bu bir sürü işlem oldu falan. Ben sabah erken kalktım perşembe günü. Babamı erken kaldırmam gerekiyordu. Neyse bir gün önce geceden de şey yapmıştım. Bayağı güzel mobilyalar bulmuştum. Yeni ev kuruyorum, mobilya, eşya falan bir sürü şey almaya çalışıyorum. Biliyorsunuz zaten bahsediyorum bunlardan size. Neyse hoş bir tane buldum Vivense'den. Dedim gece satın almayayım, sabaha hani şey yapayım, onayı falan yanlış girerim, adresi yanlış girerim, hani buradaki ev yerine, pardon diğer taraftaki ev yerine buraya girerim falan diye. Her neyse sabah oldu, ben babamı erken kaldırdım. Erken de kalktığım için uyuyamadım tabii. Uyuyamadığım için de böyle bir sersemlik vardı üzerimde zaten. Sonra tam satın alma kısmına geçeceğim sıra balkonu yapmak için geldiler. Balkon neyse şey oldu. Hemen onu da yazayım bu arada. Onun para iadesini alacağım çünkü. Balkonu yaptılar. Arkasından fiber için geldiler. Ha pardon, fiber için. Evet. Fiber için geldiler. Onunla uğraştık falan derken çok şey olmadı böyle. İki arada ben ürünü satın aldım. Ürünü satın aldım ama taksite böldüremedim. Yani o anda dalgınlığıma geldi. Daha sonra bankayı aradım taksite böldürmek için. Yüklü de bir miktardı zaten. Şey dedi işte kapsamdaysa şey olur, bölünebilir dedi. Provizyonda olduğunu falan söylediler. Provizyondan geçmediği sürece taksitlendirilebilir durumda olup olmadıklarını görmüyorlarmış. Bazı ürünler taksitlendirilemiyormuş çünkü şeyde online satın almada veya şeyde kartla satın almada gerçek hayattaki. Ama şey değil, hani bölünüp bölünmeyeceği belli değil ve sıfır oranı üzerinden değil, hani peşin fiyatına bölmeyecekler. Dedim iptalini istiyorum. Biz dedi buradan iptalini yapamayız ama dedi satın aldığınız yerden iptalini gerçekleştirebilirsiniz. Neyse iptalini gerçekleştirdim. 2 gün içinde hesabıma paranın geri yatacağı söylendi. Onun geri iadesini alacağım. Bu pazara kadar veya gelecek hafta içerisinde. Böyle garip bir anıydı. Bu arada bununla uğraşırken de çok fazla garip şeyle karşılaştım falan. <laughs> O kısımları tamamen es geçiyorum. Hemen diğer şeyleri de yazayım. Şu fotoğraf makinesini de şuraya koyayım. Dün bilgisayarı şeyden aldıktan sonra, formattan getirdikten sonra Şöyle koyayım. Temalarını falan değiştirmek için bayağı bir şey yaptım. Vakit harcadım. Onu da buraya belirteyim. Bugün benim veterineri aramam gerekiyor. Şimdi bunun için miskette dantele çip taktıracağım çünkü. Aynı zamanda dantelin şeyi var, kuduz ve karması var. Onlar birbirini etkiliyor mu diye soracağım. Akşam saatlerinde yaptırmaya çalışacağım ki gece serinliğinde etkisi geçsin. Kuduz ve karma hangisiydi hatırlamıyorum. Bir tanesi ateş yapıyor çünkü. Buraya kedi koymak istemiyorum esasında. Şey için kum koyacaktım buraya ama onu da vazgeçtim. Ha, kedi değil, pati koyabilirim. Mavi pati uyacak çünkü. Video çekiyorum. Onu hoş bir şey bulursam. Alışveriş etiketlerinin içinde video ile alakalı hoş bir şey bulmaya çalışıyorum. Kamerayı da çoktan <laughs> kullandım. Ne bulabilirim? Tabii ki hiçbir şey. Aa, şu mavi güzel bir elbise var. Bunu da kullanayım. Sarı pantolonu da şurada bir yerde kullanabilirim. Pantolon yerine... Aa, burada çanta varmış esasında. Keşke bunu buraya koysaydım. Neyse ama cüzdan daha anlamlı oldu. <laughs> Cüzdanım hafifliği verdi de o yüzden pazartesi gününden <laughs> sonra. Ay, şimdi çok sıcak bu arada. Aşırı dağılmış haldeyim şu anda. 3 tane de turuncu gözlük varmış. Gözlüklerden bir tanesini şu tarafı bir yere koyacağım. Koymasam mı? <laughs> Şu gözlüğü de çıkarttım diye kullanmaya çalışıyorum ama uyduramadım hiçbir yere. Cumartesi günü bu arada dün perşembeydi değil mi? Anneannemin bakıcısı işten ayrılmış. Annem ve babam anneannemin yanına gittiler. Biraz sıkıntılı dönemler. Onu mavi bayrak. Mavi mi yapsam? Birazcık şu... Aa, bunu tamamen unuttum. Aa, ay ben şunları da çıkarmıştım. Unuttum. Neyse bunları kullanmayayım artık. Şunlardan da bir şeyler kullanacaktım ben. Ne kullanacaktım acaba? Renkleri uyuyor diye tamamen aklımdan çıktı. Hii, bu arada bugün kendime çok güzel bir şey satın aldım ben. Kitap bu arada şey değil. Yani maddi değeri olan bir şey değil. Manevi değeri olan bir şey. Aa, Tersen bugün çıktığımızda ben kendime çanta da satın almıştım. Onu da işaretleyeyim. Yazayım hatta.
Su geçirmez bir çanta aldım kendime. Çalıştığım yerde deri çantalarımı kullanmak. Burada ütü masasını alamadım. Bulamadım uygun fiyatta. Çalıştığım yerde deri çantalarımı ve kaliteli çantalarımı kullanmak istemiyorum. Çünkü 2 yıldır kullanıyorum ve gerçekten mahvoldular. Hele ki her şeyin fiyatı çok artmışken artık bizim okulumuz da nasıl diyeyim, temizlik kısmında biraz sıkıntılı. Öğretmenler arasında para toplayıp temizlik yaptırdık falan, bayağı bir süre şey olmuyor. Personel gönderilmiyor falan derken dediğim gibi temizlik konusu bayağı sıkıntı. Zaten yaşadığım şehir çok tozlu, havası çok kirli bir şehir. Yollar falan kötü. Sürekli her yer toz, çamur. Cildimiz bile mahvoluyor. Sürekli ellerimiz çatlıyor. <laughs> Sadece ellerimiz çatlasa iyi. Vücutta bile kuruluk oluşuyor. Öyle olunca dedim devir ekonomi devri. Bir tane çanta alayım. Onu kullanayım. En azından hem su geçirmez hem de şey olabilecek, harcanabilecek durumda olan. Deri çizmelerim vardı. Şu şeyi şuraya koyacağım. Kıyafet alışverişi yapmadım esasında ama alışveriş deyince hep kıyafet geliyor insanın aklına galiba. Aa, yeşil çantayı koyayım. Evet. Deri çizmelerim vardı. Gerçekten hani sağlam, karda falan giyilebilecek, hem su geçirmiyor hem soğuk geçirmiyor. Onlar çatladılar. O kadar sağlam olmalarına rağmen bilek kısımlarından çatladılar. Onları tamir ettirmem lazım hatta gittikten sonra, kış gelmeden önce. Bayağı kötü şeyi, toprağının yapısı, kumu, havası. Şuradan neyi kullanacaktım diye bakıyorum ben hala ama buradan ay hiç hatırlayamadım şu an. Bence şunu kullanayım. Bu yaz kendime, yani bireysel olarak harcama yapmadım. Evimle alakalı şeyler o kadar fazla <laughs> harcama yapmam gerekti ki. Buna yılın en güzel hediyesi yazacağım. Kitap gerçekten beni aydınlatacak ve iyi yola davet edecek bir kitap, o yüzden. Biz çarşamba günü evet bu şey vardı, bir danışman vardı şeyle alakalı. Şu prim, emeklilik, <clears throat> EYT şeyleri var ya arkadaşlar, onlarla alakalı. Oraya da gittik. Onu da şuraya bir yere yazsam bilgisayar bulabilme imkanım var mı acaba? Bilgisayar yerine şu kontrol listesi gibi olanı kullanabilirim. Hesaplamalar falan yapıldı çünkü.
Yazamıyorum. O yüzden el yazısıyla yazmıyorum. Ama normal yazımda o kadar <laughs> kötü oldu ki. Bunun yanı sıra şurası o kadar gözüme battı ki. Şuraya güzel bir şey koyabilsem çok güzel olacak esasında. Sarı bir şey koyayım. Sarı neyimiz var? Çanta var. Buraya çanta koydum ki çanta üst üste koymayayım. Krem. Şurada alışveriş çantası var yine. Çanta. Hiçbir yere sığdıramadım gözlüğü buraya koyabilirim galiba. Ay şurada bikini de varmış. Ay bikini demişken her şeyin fiyatı cidden ne kadar artmış. Yani aldığım bikiniyi, mayoyu yıllarca giyiyorum. Çok şükür hani çok şey yapmadan, ne bileyim deforme olmadan uzun zaman giyebiliyorum. Eşyalarımı güzel kullanıyorum zaten. Ama bu yıl tatile çıkmadan önce bayramın ikinci günü falan ailemle birlikte çıktık işte. Çıkmadan önce bir alışveriş yapalım diye gittik. Her şey cidden ateş pahası. Şükrettim. Şükrettim yani eşyalarımın yavaş eski olmasına şükrettim. Eskiden şeye özenirdim. İşte arkadaşlarım sürekli eşyalarını eskitirdi. Daha hızlı şey yaparlardı. Eşya yenilerlerdi falan böyle. Benimkiler bir türlü eskimezdi. Zamanla gerçi bunun gerçekten büyük bir keyif olduğunu farkına varmaya başladım. Daha keyifli oldu benim için ama şu kalplerimi koysaydım bunun yerine. Şu ortaya ya da çantayı da buraya alsaydım olur muydu? Şu Enjoy the Little Things'i koyayım ben oraya. Zamanla benimkinin daha keyifli olduğunu hissetmeye başladım. Ve eşyalar eskidikçe böyle bir mutluluk, bir haz. Aa, evet şu da kapanacak şurası. Orayı kapatmaya şöyle yapabilirim. Evet, keyifli oldu. Ve bu <laughs> gözlük yine elimde kaldı. Yanına koyayım mı? Ben bu gözlüğü niye hiçbir yere sığdıramadım bugün? Koyduktan sonra nereye koyduğumu unutacağım bile var ya. Tamam, buraya koyayım. Yan yana dursunlar. Tekrar koyarsam çünkü oradan çıkıp başka yerlere yapacak. Telef olacak. <clears throat> Eşyalar eskidikçe bana haz vermeye başladı falan böyle. Derken daha kaliteli eşyalar almaya başladım. Çünkü daha kaliteli olan eşyalar daha uzun zaman, video hala açık mı? Evet. Daha uzun zaman benimle kalıyor ve eskimelerini görebiliyorum. Bu yüzden eşyalarımın uzun zaman benimle kalması artık daha keyifli. Şimdi çok uzattım. Geri kalan boş yerlerime de yarın ve yarından sonra için yapılacaklarımı eklerim. Çünkü geriye dönük olanlarda o küçük işte ev süpürülecek, ortalık toplanacak, çocuklar taranacak gibi şeyleri yazmıyorum. Ama bir gün öncesinde veya o gün için sabah kalkıp planımı hazırlarken o küçük şeyleri de yazıyorum. Buralarda onları kullanırım diye düşünüyorum bu yüzden.
Bu şekilde çok hoş oldu. Ve bu haftaki haftalık planım bu şekilde. Birazcık hatıra planlaması gibi oldu ama umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.